Herkese selam. Bugün Ufuk abinin Nusa Dua'daki dükkanındayız. Dian Perdana ile beraberiz. Grubumuzun yeni emlak ofisi diye mi söylemem gerekiyor? Emlakçısı hem Türklere hizmet verecek. YouTube kanalımızda atacağız. Daha çok WhatsApp grubumuzda kendi elindeki portföyleri gönderecek. Sizler de bilgi sahibi olun diye. Ufuk abi şimdi ben tabi Bahasaca bilmediğim için Ufuk abi onunla İngilizce Bahasaca karışık konuşacak. Bilgileri alacak. En azından siz de Diana'yı tanıyın. Diana. Diana.
Diye.
Tamam, Diana. Tanıyın. Soracağınız bir şeyler olursa da gruba atarsınız. O şeyleri paylaştıktan sonra ne derler? Portföyünü paylaştıktan sonra hep beraber konuşuruz. Tamam. Ufuk abi siz de sen Diana ile başla konuşmaya.
Merhaba. Heh. Diyan benim bir 9-10 senedir beraber çalıştığım bir villa işleri yaparken bana müşteri bulan bir emlakçıydı. Yani Diyan'ın portföyü daha çok Uluwatu, Nusa Dua, Kutu, Jimbaran hemen hemen her yerde var da buralarda daha ağırlıklı. Şimdi portföyünü onu WhatsApp grubunu da kabul etti. Onun numarasını ekleyeceğiz WhatsApp grubuna da. Şimdi merak ettiğiniz şeyler olabilir. Çünkü Türkiye ile buradaki emlakçı komisyonları falan farklı. Şimdi şöyle, siz ev bakacaksanız eğer geliyor ev ya da arsa Diyan'ın bir portföyüne, Diyan sizi arabasıyla alıyor, götürüyor. Birkaç tane yer belirliyorsunuz ya da bir tane yer. <clears throat> Arabasıyla sizi alıyor, götürüyor, gösteriyor. Eğer ilgilenirseniz bu sertifikaları falan hepsini kontrol ediyor. Yani legal işler, resmi işler hepsi Diyan'da. Noter işlerini falan sizin bütün her şeyinize yardımcı oluyor. Sizden herhangi bir komisyon almıyor. Çünkü mal sahibinden alıyor komisyonu. <clears throat> Satın aldığınız ya da kira satın aldığınız yeri diyeyim. Onda %7,5 bir vergi var. %5'i alıcı, %2,5 satıcı veriyor. Ama vergiyi siz veriyorsunuz, kendiniz veriyorsunuz. O %5 sizin verginiz, %2,5 satıcının vergisi. Noter parasını ama satıcı karışmıyor. Noter parası sizden. Rayiç bedeli ne kadarsa ona göre veriyorlar. Ama Diyan size burada yardımcı olacağı şey bütün legal şeylerinizi hepsini o takip edecek. Sizden herhangi bir para talep etmiyor. Eğer satış yapılırsa komisyon olayı da burada satışta %2,5 komisyon alıyor.
Peki bir şey söyleyeyim. Türkiye'de portföy gösterirken gösterdi belgesi imzalatıyorlar. Diyan'da o var mı? Gösterme belgesi vesaire öyle bir şey var mı?
Yok yani burada evet gösteriyor.
Yok. Güvene dayalı.
Eğer beğenirseniz zaten yeri, beğenmezseniz sorun yok. Hani o sizin vicdanınıza kalmış. Bir arabasıyla çünkü bir gününü ayıracak size. 100 bin 200 bin belki benzin parası isterseniz o da hani onu talep etmiyor ama siz bilirsiniz.
Bizimkiler de hiç sevmez maşallah para vermeyi.
<laughs> Ondan sonra yani bütün legal işlerinizi takip edecek olan kişi Dian.
Evet, neyse.
Noterden tutun, mal sahibiyle buluşmayı ayarlayacak. Sizden herhangi bir para talep edilmiyor. Bütün komisyonlar %2,5 komisyondur burada. Hani satışta %2,5 komisyon satıcıdan alıyor.
Gema, pakai saus ininya gua Gema.
%2,5 da satıcı vergiyi ödüyor.
Pedes nanti.
Yani %5 satıcıdan aslında %7,5 da alıcıdan çıkıyor bu satın alma konularında.
Peki Dian'ın portföyleriyle alakalı bir şey sorsana ya.
Gema, jangan pakai ini ya.
Dian'ın portföyleriyle alakalı genelde bütçe nedir Dian'ın portföylerinde?
Ha, Dian, for example, if people want to buy like land, this area, you have any like price, like from where to start, when to high?
Gema.
From what is the lower
Yeah, what is the lower, what is the higher?
Gema, pakai ini.
Yeah.
Gema, pakai ini Gema.
<clears throat> here can be 600
Gema.
million to 1
Gema pakai
1M.
billion.
ini.
Evet. Nusa Dua area.
Sausnya mau tumpah.
Nusa Dua.
Nusa Dua bölgesinde 600'den başlar 1 milyara kadar çıkar. Yani Nusa en iyi bölge, oturduğu bölgede burası.
Satılıktan bahsediyor.
Satılıktan bahsediyoruz. 80, 600 milyon rupiyahtan başlar.
Yani 1 milyon 300 bin liradan başlar.
Evet, 1 milyar rupiye kadar 100 metrekaresi
2 milyar 200'e kadar gider.
Gema,
çıkıyor. Evet.
pakai semprot Gema, pakai semprot.
Kutuh, Uluwatu, Jimbaran.
Kita sahurnya bisa jauh.
Kutuh maybe can be 400, 400 to 6, 700, I think.
Oh. Yeah.
Near Pandawa, 700.
Okay. Kutuh bölgesi de 400 milyondan başlar.
Makan,
400, 500, 600, 700'e kadar çıkar Kutuh.
makan, makan,
Bu ev mi arsa mı bunlar?
Arsa, arsa.
makan, makan.
Bunlar demin bahsettiğin evde ama.
O da arsaydı.
O da arsaydı.
O da arsaydı, evet. Any villa for sale? How much this is?
Nusa Dua.
How much start?
Nusa Dua here in Permata, 3.8 negotiable, 3 ara, full furnished,
Yeah. Bir
three bedroom and swimming pool.
tane burada villa satılık varmış Nusa Dua bölgesinde 3 milyar 800 milyon rupiye.
7,5 milyar.
Evet, 300 metrekare, 300 metrekareli havuzlu, 3 odalı bir oda 3 milyar 800.
Ocean view, ocean view.
Deniz görüyor. Deniz manzarası var.
Ha.
Öyle. And local house around, local house price around.
Local house start from 850, 850.
Oh. Local house'larda yani 850 milyon rupiyahtan başlıyor. Havuz yok bunda.
Hı hı.
80-100 metrekaresi arası.
O 1 milyon, 1 milyon 700 bin liradan başlıyor lokalı evler.
Evet, 850 milyondan başlıyor. Evet.
Ama şey lokasyonu yakın, şey beachlere yakın benim bildiğim kadarıyla.
Evet, yani bu Nusa Dua Kuta bölgesinden bahsediyoruz.
Yani Nusa Dua bölgesinde.
Evet.
İyi. Yani şeyi bir söyle, hani bizim Türk grubunun içinde bu portföyleri paylaşabilecek mi? Onu da bir söyler misin?
Diyan, for example, if you have any like land or villa or house, you can share. We add you to WhatsApp group, so you can share and like description.
Sure. Yes.
People can interest, they can contact with you, with us.
Yeah. Yeah.
Evet, kendi portföyünü hani bir şey denk geldiği zaman oraya koyar, WhatsApp grubundan paylaşır. Eğer evet,
Kendisini de ekleyebiliriz oraya. Bak şimdi şöyle bir şey var. Diyan'ı ekleyeceğiz grubu ama lütfen herkes böyle şey yapabileceği işlerin sorusunu sorsun. Diyan cevap vermeyecek, biz cevap vereceğiz onlara. Çünkü Diyan zaten meşgul. Burada bile otururken diken üstünde. Bak torunu da kucağında. Hem torununa bakıyor hem işini yapıyor. Onun için Diyan'ın pek cevap verebileceğini düşünmüyorum. Soracağınız soruları biz alacağız. Kendisine seçmece soruları vereceğiz. Gerçekten niyeti olanlara bu cevabı vereceğiz. Yani son örnekte olduğu gibi Atilla abi de gösterelim şöyle. Atilla abiler burada 400 kaçtı? 4 ar.
400 metrekare.
4 ar yer karar verdiniz mi vermediniz bilmiyorum. Verdiğiniz gibi 4 ara şu anda 400 milyon rupi verecekler diye biliyorum.
Karar verdik. Arılar 400.
Onlara anlaşma bir ara 400 ar.
Bir arı 400.
1 milyon 600 yani.
Evet. 1 milyar 600 milyon rupi.
1 milyon. Evet. Onlar anlaşmayı yaptı. Hemen hemen bitirdi sayılır. Abim de Galatasaraylı. Bilişimden miydi? Öbürü Fenerbahçeli mi bilmiyorum ne oldu. Çok önemli değil. Arsa almış ama. <laughs> Neyse onlar işini halletti Diyan'la. Diyan torununa burada baktığı için videoyu biraz kısa tutacağım. Dediğim gibi artık grubumuzun da bir emlakçısı var. Lokal bir emlakçısı var. Herkes güvenerek burada gelip onunla beraber işbirliği yapabilir. Kendi elinde olmayan portföyleri de muhtemelen paylaşımcı sistemle başkalarının elinden alıp sizlere gösterebilir, paylaşabilir. Bilginiz olsun.
Şey de söyle, kiralık olayı var yani leasehold da bazen oluyor diyen de leasehold da isteyen olursa onları da paylaşır diyen.
Hı hı. Leasehold dediğin arsa kiralık.
Ki evet, kiralık arsa olayları da kiralık ev, kiralık villa, satılık villa, yani yıllık kiralıklar genelde yıllık.
Kiralık ev de var tabii. Evet.
Aylıkta yani eğer aylık isteyen olursa bir ay gelip bir sorar var mı diye
Bir de şeyi söyleyelim Ufuk abi.
bölge belirtir.
Bu şimdi burası düşük sezon diye herkes geliyor. Yağmura yakalanıyor. Yılbaşına doğru aslında bu düşük sezon high season oluyor değil mi?
Evet, evet.
Çünkü yılbaşında herkes buraya geliyor. Avustralya'dan oradan buradan yılbaşını geçirmek için. Bu aslında yüksek sezon sayılıyor. Yılbaşından sonra biraz daha düşük sezon sayılıyor.
Biraz daha düşer, evet. Yani şimdi sadece turiste bakmayalım. Yabancı turiste, lokal turist daha çok geliyor şimdi.
Evet.
Yabancıdan daha çok gelir. Surabaya'dan, Jakarta'dan, diğer adalardan aşırı derecede Çin'den falan gelir.
Java'dan, Jakarta'dan.
Ondan dolayı bayağı bir yoğun şu ara.
Evet, yani burada yabancı turist bu sezonda olmasa bile yerli turist çok fazla, turlar çok fazla. O daracık ufacık yollarda kocaman kocaman otobüsler. Bilginiz olsun. Hem yağmurlu bir sezon bu sezon, ya bugün yine iyi bir gün. Aynı zamanda da lokal turistin çok olduğu bir sezona denk geliyoruz yani bu yılbaşına doğru.
Evet.
Ondan sonra sezon biraz daha düşüyor. Mart'a kadar.
Ocağın 10'undan sonra evet düşer biraz daha.
Tamam. Sormak istediğiniz sorular olursa lütfen şeyin altına, videonun altına sorun. Cevaplayabildiğimiz kadar hepsini cevaplıyoruz zaten biliyorsunuz. Hepinize saygılarımızı iletiyoruz. Hepinize kolay gelsin.
Hoşça kalın.